Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir League of Legends videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi e, aramdayız. bir vs bir atıyoruz. A D kaisa mı daha güçlü, A P kaisa mı daha güçlü? Bunun soru işaretlerini artık tamamen akıllardan kaldıracağız. Şimdi e, şöyle bir şey yapacağız.
Ben hiç kimse bu kadar güçsüzüm.
İlayda A P gidecek. Ben A D'ye gideceğim. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. İlk önce düz ataklarımızı bir gösterelim. Gel İlayda. Minyonlar gelmeden. Şimdi düz ataklarla kim daha güçlü hemen bakıyoruz.
W'm on altı saniye var.
W atmayacaksın. Düz atak, düz vuruş. Oto atak. Evet bakıyoruz.
Seninki Gamze tamam.
Gel.
Tamam seninki kanka.
Tamam.
Ben de düz atacağım.
A D kaisa düz ataklarda üç levelde alıyormuş.
Bekle.
Gel.
Yürü git ya. Ama sen çok hasar verdin. Dur.
S'e bastım, bekliyorum. Tamam.
Bir tane daha bir yapmam lazım.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi sıra geldi W'larımız hangimizinki daha güçlü ona bakacağız.
Ölürüm.
İlk önce keşke şu minyon şeylerin doğuşunu bir kaldırsaydık.
Nasıl kaldıracağım ki?
Kaldıramayacağız. Gel. Ama burada da sana vururlar. Çalı içine gireceğiz. S'e bas bir.
Bastım.
Tamam, girdik mi?
Bir.
İlk önce Q'ya basacağız, tamam mı? bir, iki, üç. Evet.
Bıraktım.
Hemen hemen aynı şeyler.
Eşit.
W'lara bakalım.
At.
Gel biraz açıl. Göreyim seni. İlayda dur, ne yapıyorsun?
Gamze o S'e basman lazım.
<laughs> Tamam.
Gamze minyonlar bana vuruyor bak.
Ya hayır sen ile can al.
Can alacağım.
Can al.
Şu minyonları bir temizlemem lazım. Bekle. Çok fazla senin minyonun birikmiş.
Tamam. Şimdi sen canını doldur, potunu hiçbir şey yap, tamam mı?
Tamam.
Şimdi W'larımız hangimizinki daha güçlü ona bakacağız. bir. Çalı içine girme. Orada dur, ben seni görüyorum.
Tamam. Bir.
bir, iki, üç.
Kemik zırh almışsın Gamze sen.
Evet. Benim W daha güçlü çıktı şu anda.
Gamze kemik zırh aldığın için.
Şimdi bir daha. E, şimdi üç levellik komboyu yapacağız. Bir dakika dur, şu minyonları temizleyelim.
Bence ölürüm ki ben şu an.
Tamam.
Canım çok az ve mi-, bende minyon var.
Tamam, gideyim bekle. Canın yüzde kaç ileride senin? Benimki şu anda altı yüz doksan sekiz.
üç yüz doksan dört Gamze. üç yüz seksen sekiz.
Bekle. Tamam, çekil.
üç yüz geldi ben üç yüz doksan beş, dört yüz şu an.
Ama şu an benimki daha az oldu. <laughs>
Şu an seni tek komboyla öldürürüm de.
Evet. E, ne yapacağız bilmiyorum. Dur arkadaki canı alayım.
Git can al arkadan.
Sen alma sakın can.
Sen altı mı oldun? Altı olmuşsun yine. Kaç oldu?
Kaçta senin canın?
Şu an dört yüz altmış bir.
Benimki üç yüz seksen beş. Başka can geliyor mu?
Tam kemik zırhım var Gamze zaten.
Gelmiyor. Tamam. Gel. Şimdi level üçteki komboyu yapıyoruz arkadaşlar. W, Q düz vuruş, tamam mı? Gel bu tarafa. Burada minyon yok.
İlk kemik zırhını...
Gel.
Aha tamam.
Tamam. bir, iki, üç.
İki.
Evet, ileride bariyer bastı ama ben <laughs> bak bariyere rağmen bile bu kadar. Level üçte bile arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gamze seni tek W ile alırım da neyse yapalım.
Emin misin?
Girelim mi etrafına?
Hadi bakalım.
Aynen aldım. Gel. <laughs>
Basit ol.
Tamam. Şimdi hemen hızlıca bir tane item çıkalım. Bakayım benim iteme param yetiyor mu?
Bakın benim ne kadar ihtiyacım var. dokuz yüz gold'a ihtiyacım var.
Böyle bakalım bizim de ne kadar ihtiyacımız varmış. sekiz yüz gold'a ihtiyacımız varmış. Tamam, şu geriden bir can toplayalım hemen. İlayda! İlayda!
<laughs>
İlayda! Vallahi öldürürüm seni. Bak benim sinirimi bozma. Bariyerin de yok.
Gücüm bitti.
İkimiz de bu arada arkadaşlar yedinci seviyeyiz. İlayda kaç? yüz seksen K mıydı?
Ama benim iki tane var.
Bende de, bende de var herhalde. Bakayım. Hani nerede?
Çıkmadı. Niye benim?
Aa, bende de çıkmadı.
Güncelleme mi geldi bana?
Güncelleme geldi mi zannetmiyorum ama.
Golda ihtiyacım var. iki bin üç yüz elli. beş yüz yetmiş golda ihtiyacım
Bence yani ileride her ne kadar A P Kai'Sa'yı savunsa da arkadaşlar, ben uzun süredir A P oyuncu, A D kaisa oyuncusu olduğum için tabii ki de A D ve Assassin kaisa taraftarıyım.
var. A P.
Bu birazcık tabii oynayışa bağlı. Mesela ileride şeysiz mahvol,
Gamze. Milyonlar yokken çık Gamze.
mahvolma şey mahvolmuş kralın kılıcı olmadan İlayda ben çar vurmuyor zannediyor diyorum ama ben de Kai'Sa'ya mahvolmuş kralın kılıcını pek yakıştırmıyorum açıkçası.
Evet. Mahvolmuş kalpler.
Yok, ben yakıştırmıyorum. Hani Vayne olsa okey. Mesela Samira'ya da yakıştırmıyorum.
Gamze iki yüz gold sonra savaşabiliriz. Benim item geliyor.
iki yüz gold sonra bence de savaşabiliriz. Ama ben bakayım birkaç gold'um kalmış. Bir saniye.
Bak
Ona bir bakayım. Tamam İlayda.
ha, benimki geldi diyebiliriz.
Şimdi savaşabiliriz aslında.
Biraz canımı toplayayım ben. Sen topladın A D'den.
A D işte.
Tamam, şuraya bir şey yapayım, clear'ı. Başlayalım.
Ama arkadan da milyonlar geliyor. Gel buradaki canı da alalım. Burada savaşabiliriz aslında da benim milyonlar sana vurur. Ne yapacağız?
Gamze bir çık aşkım. Ya boş ver, gel savaşalım.
Keşke milyonları kapatabilsek. Neyse gel. bir, iki, üç.
Bir, iki.
Gel buraya gel. İlayda.
Ne Gamze?
Tamam. Lan minyon var ya. Var ya minyon.
Gel lan buraya. Şşş. Bir şey söyleyeyim mi?
Ya İlayda gördün mü?
Hayır.
<laughs> Ne alakası var?
Minyonların agro yemin ediyorum.
Sevgiler de bana vuruyordu. Hayır. Değil de öleyim bari dur.
Yemin ediyorum minyonlar senden çok vurdu. Ve biliyorsun ki Kai'Sa'nın pasifi minyonların arasında kesinlikle Kaisa'nın
Tamam. Yok hayır. Bunu kabul etmiyorum ben hiçbir şekilde. Ben aldım. Şimdi normal her zamanki gibi Kai'Sa'ya çıktığım itemleri çıkıyorum arkadaşlar. İlayda da her zaman kaisa, A P Kai'Sa'ya çıkılan itemler çıkıyor. Şu anda farm olarak ikimiz de eşitiz. Hatta ben bir farm önde almışım.
hemen yükseldi.
Oyun sonunda da zaten hasarları gösteririz. Şimdi drag şeyimizi alalım. Tahsillerimizi alalım. Mesela bende Q gelişti.
Bende de gelişti.
Geliyorum. Gel şimdi item çıktıktan sonra düz vuruş yapalım. Gir çalıya. S'e bastın mı?
Bastım.
Ben de bastım. Tamam.
Ama milyonlar çok. Benim şeylerim de alacak Gamze.
Görmezler diye. Gel. Düz vuruş at. Bakalım hangimizinki düz vuruş daha güçlü şu anda. Evet, hemen hemen aynı. Tamam. Hemen hemen düz vuruşlarımız aynı.
Bende de aynı. Bekle ben de arkadan can alıyorum.
İtem çıktıktan sonra. Bir saniye hapşuracağım. Kaçtı. Şu en arkadaki canı da alacağım ben.
Al da sen daha çok canım neyse bir toplam geldi.
Tamam. Potum yok.
Neyse devam. Gel.
Şimdi W güç şey yapacağız. W'ları atacağız. İleride seni bir göreyim.
Tamam.
Yaklaş. Göremiyorum.
Bir. Nasıl göremiyorsun?
Çünkü minyonlar var. Şu minyonları ortada toplayalım bir.
İttir Gamze onu. Bırak kulenin altına gelsin diyeceğim de onlar çok fazla gitti.
Bekle dur. Vurma sakın hiçbirine. Heh, tamam.
Tamam hadi.
Şimdi ilk önce W'ları güçlendireceğiz.
Görüyor musun?
Senin can birazcık fazla. Olsun. bir, iki, üç.
Ben.
Evet, çünkü benim can azdı ama hemen hemen eşit vurdu W'ları.
Bir de A P kaysa Gamze W'm güçlü ben. Şimdi bir tane W öldürür seni.
Yok. Yok zannetmiyorum İlayda. <laughs> O kadar uzun boylu değilsin.
Buraya mı iddiasın?
Şimdi bütün e, komboları yapalım. Gel Q'yu deneyelim İlayda.
Tamam.
Büyük ihtimalle ben öleceğim çünkü canım çok az. Ama şuradaki can geliyor.
Hayır ben ben bıraktım onu.
Arkandaki can geliyor. Onu bir alayım ben tek başına.
Tamam gel. Şuraya bir ittireyim ben de orada.
İttir.
Gel Gamze.
Can gelsin. Heh, geldi mi?
Nasıl alacağım?
Sen alma. Sen alma. Sen alırsan canın fazla olur.
Almayacağım gel sen.
Canın yüzde kaç senin?
Şu an bin elli dokuz.
Benimki dokuz yüz on üç, dokuz yüz on dört. Seninki de doluyor. Neyse yapacak bir şey yok bunu. E, Q'ları deneyeceğiz.
A D'sin zaten kemik zırhım var.
Bir dört saniye bekle. Gir çalının içine. Geldi. Geliyorum.
Tüm combo mu? Gel.
Hayır Q. Sadece Q yapacağız. Geldim.
Gelecek mi Gamze?
Geldim. bir, iki. Evet. Gel buradaki canı al. Benim Q daha fazla vurdu. Çünkü ben Q geliştirdim.
Bence o kadar çok vurmadı.
Yok Q ben şey olduğum için şu anda A D kayısı olduğum için Q'm ekstra vuruyor.
Direkt combo yapıp öldürür müsün?
Senin W'un çok fazla vuruyor.
Gel. Neredesin?
Çalı içerisindeyim. Gel.
Gel.
Bütün komboları deneyeceğiz şimdi. Bekle ben de gireyim. Giriyorum. Girdim.
Bir, iki,
Girdim gördüm. İlayda helal olsun. Aa cana bak ya.
Kaysa.
O E'yi basmasaydım yapacak bir şey yok.
A P kaysa. A P kaysa.
<laughs> Tamam sen de öl.
Bilelim de bir şey olmaz.
Ondan sonra bir tane item bitirelim. Sonra gidelim ölelim. Ben aldım şu anda itemimi. Sen de aldın mı?
Alamam. iki bin on dört. Keşke bekleseydik yedi yüz kutu.
yedi yüz gold mu?
Gel.
Tamam yapacak bir şey yok. A P kaysa da böyle sıkıntılar da oluyor arkadaşlar.
Ya item bitirince ben seni ezerim Gamze herhalde.
Yani A P Kai'Sa'nın tek e, mükemmel olayı şu: W'ları çok uzaktan atıp sürekli sıfırlaması eğer şampiyona değerse. Ama A D Kai'Sa'nın da Q'su W'su zaten vuruyor. Hani
Keşke C F altı yapsaydım, çok havalı olurdu.
A D A P karışık çıkabilirsiniz bu itlere.
<laughs>
Biz sadece şu anda hangisi daha çok hasar vuruyor testi yapıyoruz.
İttir hadi gel.
İlayda.
Coşkun içinde bebeğim.
İlayda. Ne lan buraya?
Gel gel. Gel kaçma gel.
Pasifini patlatayım mı sence Gamze?
Sende de var, bende pasif, gel.
Gamze.
<laughs> İleride nerede? Hadi git. Hadi evine. <laughs> Hadi, hadi köyüne.
Aynen.
Gördüğünüz gibi A P, A D kaisa arkadaşlar her zaman güçlüdür.
Hayır Gamze item bitirdim. Ben de item bitirdim.
Ne alakası var?
Gamze itemim bitmedi aşkım benim. Değil misin sen?
Growing up means making your own home.
Tamam, topladın mı yedi yüz gold'unu?
Niye yedi yüz gold item aldım ben onun yerine? bin iki yüz elliye ihtiyacım var.
Tamam, şimdi full komboları yapalım. Bende tahsiller bitti çünkü.
Evet.
Kaç kaç. <laughs>
Ağlama be, ağlama be.
Kim ağlıyor acaba?
Ağlama be, ağlama be.
Sıçralar, bariyerler.
Bu şeyi boşuna mı aldık? Tutuştur atınca bir şey mi oluyor? Onu anladım. Ben de tutuştur atıyorum kafama. At at abla. Uuu, yedinci seviye bölüm oluyor. Al sen şunu kafana.
Aha aha. yedinci seviye bak. Gördün yedinci seviyeyi İlo.
Gamze şimdi öldüreceğim seni.
<laughs> Öldür gel, öldür gel.
Ağla, ağlayacaksın yani.
Gel gel.
Vallahi ağlayacaksın yani. Uy ağlama. Saçmalama bir şey mi?
Ay dedim ultiye gerek duymam gerek yoktur dedim ama. <laughs> Keşke ulti atsaydım. Neyse şimdi bir dahaki.
Deve deve baby.
Tamam tamam. Hadi öl de itemini çık.
Ben de item çıkmak için şu an şey alıyorum maalesef. Sen de ilk kuleyi aldığın için alamazsın.
Tamam sen de al kuleyi.
Ben öleyim de. Şimdi ağlarsın ağlarsın.
Tabii tabii.
Ben niye ölemedim ya?
Tamam itemi alacaksın herhalde.
Niye kuleye öldüm ben ya?
Ne?
Kuleye öldüm.
Nereye ölecektin?
Ona ölecektim.
Ölemezsin ki, ben doğacağım zaten. Ve hemen pushlayalım. Ve A P kaisa arkadaşlar bütün koridorlarda oynanıyor. A D kaisa da bütün koridorlarda oynanıyor. Ama ben genelde A D yerine Assassin çıkmayı tercih ediyorum bu aralar. Zaten maç geçmişine hepsine baktığım zaman bir ara. Hepsi Draktar, Yoğumu, Yoğumu çok eskide kaldı pardon. Draktar, Tahsildar. Yani her zamanki ulti kısaltan aksiyon bakımı onları çıkıyorum.
Kaç tane itemim bitti Gamze? O ağır yara falan da var. Neredesin?
Benim bir iki tane itemim var. Evet, İlayda üzerine çıkmış. İlayda üzerine çıkmış.
Hmm, tamam şimdi Gamze'yi öldürürüm.
W geldi. W değmedi. Gel düz vuruş deneyelim. Gel canını al da.
Gerek yok canım bana.
Yok mu? Peki gel.
Canımı çok azaltacağım çünkü.
Gel. Aha hazır mı yokken koş. Koş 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 koş. Düz vuruş deniyoruz.
Hı. Tamam bitti düz vuruş.
Evet. Ee, A D kaisa gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gamze.
İlayda. İlayda. Vallahi var ya geberttim seni. İlayda rahat dur ha. Al can al. Can al.
Al şunu da.
Arkadan can al.
İlayda. <laughs> Böyle bir şeye gerek yoktu. Daha W deneyeceğiz demedim ki ama ben şu anda sen hile yapıyorsun. Hile hurdayla oyun kazanılmaz.
Beklemiyordum yemin ederim.
Peki İlayda öyle olsun.
Bu kadar hasar beklemiyordum.
Hile hurdayla kazanıyorsak tamam.
Ya olur Gamze, ben A P'yi hala savunurum.
Tamam. Halledeceğiz.
Hatta ben base'e gitmiyorum. Gel.
Halledeceğiz İlayda.
Gel.
Hatta sen base'e gitmiyorsun. Okey.
Gel sen.
Tamam.
Yani yedinci seviyeyi göstermek istemiyorum da sana, neyse.
Şimdi İlayda sen beni öldürmüşsün değil mi? Hadi evine İlayda. Hadi evine, beni sinirlendirme.
Gamze farkında mısın?
Bak ben sırf hani e, buradaki izleyici arkadaşlarıma bir şey göstermek için şey yapıyorum.
Aa,
Sen inatla
D V D V baby kaçma.
tamam.
Sakin.
Gel bak gitmiyorum da base'e. İtemim var base'de.
Gamze.
Ölmeyeceğim, bekliyorum. Hadi gel.
Gamze. Bütün itemlerini almışsın sen.
Ne alakası var İlayda?
Al al canım.
Sen de al.
Ben halledeyim.
Sen de al, kapışalım.
Hmm.
Bir de bana diyordu gel ben seni bu candan da alırım.
Alırdım Gamze, farkındaysan çok minyona bölündü.
Tabii. Tabii. Ne alakası var? Böldün mü?
Minyona bölündü Gamze.
Senin milyonların da oradaydı.
Hayır değildi Gamze.
Ağla ağla tamam.
Tamam Gamze.
Niye şeyini açmayacağım. Yine. Gideyim ben arkadaki canı alayım. Yerdeki proları arkadaşlar aramdayken besleyebiliyorsanız nasıl besliyorsunuz? Benim şu anda pro yani totem beşte duruyor. Alışkanlıktan dolayı. Ama size büyük ihtimalle dörttedir. dörde bastığınız zaman pro'nun yanına gelerek buradan pro'yu bu şekilde besleyebiliyorsunuz.
Gel Gamze. Gel gel gel. Gel bebeğim.
Ya Q dağılımını gördün. Sen daha Q'nu geliştirene kadar sen daha Q'nu geliştirene kadar ben elli kere vuruyorum sana.
Diyorum gelişti Gamze.
İlayda sıçra. <laughs> Sıçra.
Gamze.
Sıçtır vardı, atsaydım keşke.
Gamze.
Tamam neyse sağlık olsun.
Gamze.
Halledeceğiz. Şu full iteme bir gelelim.
Gamze.
Full iteme geldiğimiz zaman her şeyi çözeceğiz.
Bütün değil mi? Gamze.
Ee, her zaman oyunda çıktığım şeyleri çıkacağım arkadaşlar. Ee, oyunda ne çıkıyordum? Ayakkabı çıkıyor. Ayakkabı alalım. Evet. Ayakkabıdan sonra
Bir de tahrip girmiş. Allah'ım sen bana yardım et.
geliyorum İlayda. Hiç hiç ulti kullanmama bile gerek yoktu.
Gamze ulti ben de kullanabilirdim. Bariyerim vardı. W'm tekrar gelmişti.
Ataydım, öldüreydim, alaydım.
Gerek yok işte. Zaten öleceksin.
Şuraya hemen pushlayalım da ortada buluşsun.
Benim çok hasar tonundaki hasara bak. Şşş. D V D.
Tamam en son zaten A D kayısı daha güçlü, A P kayısı daha güçlü. Onun göstergesini hep beraber izleyeceğiz.
Göreceğiz. Şu an kaç kilon var senin?
Şu an dörde beş oynuyorum. Sen de beşe beş oynuyorsun.
Evet.
Sen dört kere öldürmüşsün, ben beş kere.
Hayır, ikimiz de beş kere öldürmüşüz. Ben de dörde beş oynuyorum.
Ben bir kere yanlışlıkla kuleye öldüm mü?
Ay olabilir. Hayır İlayda kill sayını diyorum. Ha okey tamam anladım. Aynen. Değdi İlo. Aynen İlo.
Değseydi ben uyumuştum Gamze.
Ne?
Değseydi ben uyumuştum.
Ha, İlayda he. İlayda tamamen A P çıktı arkadaşlar. Ben de tamamen A D çıktım. Normal. Ya hadi ya. Hayır ya. O, aha. Evet eşit hasar verdik.
Ağlama.
İlayda da bariyer kurtardı. Bende de tutuştur kurtardı.
Önemli değil, tutuş. Gamze nasıl böyle diyebilirsin? Tutuştur kullanıyorsun. Tutuş.
Ya da sen de bariyer kullanıyorsun. Nasıl böyle bir şey diyebilirsin?
Önemli değil. Bak sen ekstra hasar verecek üç yüz yirmi sekiz gerçek hasar veren tutuştur atıyorsun.
Sen de İlayda sen de ekstra hasar engelleyici bariyer kullanıyorsun.
Ha, bariyer kullanıyorsun. Bitti bak.
Ne bitti?
Seviye iki defans sistemi olmasına rağmen seni ilk başta öldürüyorum.
Ya İlayda git Allah aşkına ya. En son tarafta bakacağız zaten A D M A P mi daha güçlü.
Bak işte.
Bir hemen hızlıca şu itemleri tamamlayalım. Ondan sonra bir de full itemde on sekizdeyken düz, düz atakları bilmem neleri çözeriz. İlayda sadece farm al. Bana vurma, bana vurma İlayda, bana vurma İlayda. Bana vurma, bana vurma.
Ah be, ah be, bir canım.
Ben sana bak ne dedim İlayda, sadece <laughs> farmları al ki item tamamlayalım.
<laughs> Güzel sıçra Gamze, sevdim.
Ya boşuna yedinci seviye dört yüz K yapmadık.
Güzel tekne. Gamze, ağlama.
Ne ağlayan sensin.
Ağlama. Nine Gamze, nine.
Ağlayan sensin.
Nine bro, nine.
Hemen gidelim arkadaki canları toplayalım. İlayda'nın on saniyesi var.
Aynı anda topla, aynı anda topla. Çık, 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 çık. Gamze, sesi duyuyor musun?
Hı. Ne sesi?
Ecelinin sesi.
<laughs> İlayda ne kadar toksiksin ya.
<laughs>
Vallahi çok toksik oynuyor.
Dablat da göreyim.
Ne? Nereden atayım?
Nerede olduğunu.
Beyzler atayım mı?
Nerede olduğunu.
Al.
Gelirse.
Dümdüz attım. Geldi mi gördün mü?
Çok.
İlayda sadece farm yap.
Gamze şu an seni alırım demek.
İlayda sadece farm bak. İlayda sadece farm yap. Dan ne anlıyorsun?
Gamze W'nun kaç vurduğuna bakar mısın bir W'nun?
W'su kaç vurmuş hemen bakalım.
Kaç vurduğuna bak.
İlayda W'un dört yüz on sekiz vurmuş. Bunu zaten yakınlaştırırım.
Gerçekten mi?
Evet dört yüz on sekiz vurmuş W'un.
En çok hasarı ne vurmuş?
Ee, pasifin yedi yüz elli sekiz vurmuş.
Ne?
A P'den vurmuş. Bunların hepsi A P'den vuruyor.
yedi, yedi yüz elli sekiz.
İtemlerden yüz yetmiş dokuz A P'den vurmuşsun. yüz A D'den vurmuşsun. Hayır pardon tam tersi. yüz yetmiş dokuz A D'den yüz A P'den vurmuşsun.
Basic atan A D'den vurmuş iki yüz otuz sekiz.
Çok iyi.
Rünlerden de yüz yirmi sekiz büyü hasarı vurmuşsun. Pardon, yüz yirmi yedi büyü hasarı vurmuşsun. Şimdilik İlayda rahat dur.
Değdi mi?
Aa, değdi bak.
Ya da gelirsen bu kadar minyon varsa ölürsün zaten.
O zaman ittirme. İlayda alma alma.
Bitti mi?
Bir bak inhimi aldı ya. İlayda ben senin inhini rahat bırakayım ben.
Yapacak bir şey. Gel daha büyük farm keselim de daha çabuk şey. Level kasalım. Git benim oraya. Oradan kuleni alırım.
İlayda. İlayda rahat dur. Rahat dur dedim sana.
İşte A P var.
Rahat dur. A D gördün mü A D'nin hasarı ne kadar vurmuş?
Söyleyeyim sana. Ee, ne bu normal sandığının bin dört yüz vurmuş.
Pasifim.
Eşyaların iki yüz bir.
Hı hı.
Q'un yüz yetmiş bir vurmuş. Bir şey vurmuş. Pasifin altmış altı vurmuş. Yani senin bin altı yüz yirmi sekiz hasarın var. Fazla bir şey yok. Benim hasarım daha fazla. iki yüz gold bir bekleyeceğim.
Bekle, item mi tamamlıyorsun? Full item mi oluyorsun?
Hmm. Yok bir item sonra bir item alacağım.
Tamam, sen de hemen full item ol.
Hmm, item bana alacağımı söyleyeyim. İtemi değiştirmem lazım.
İlayda mahvolmuş çıkmış bekler. <laughs> Yani hiç hiç şaşırmadım şu anda gerçekten.
Gamze başta söyledim ben zaten. Çarın vurmadığını, vurmayacağını. Gamze ama o kadar milyona da
İlayda ne alakası var? Bak bari bak. Bunu yapma.
bariyer bas. Bariyer.
Gayet güzel vurdum. Bak bunu yapma. Neyse en sonunda hallederiz.
Milyonlardan aldın.
Ben de senin şu şeyini alayım da görsen. Bak getir lan kuleleri. Şaka yap. Ben bir gideyim de öleyim kuleye.
Yazı şu an ölme on saniye sonra bana öleceğim.
on saniye sonra sana ölemem bekle dur.
altı saniye var benim. altı saniye.
dört, üç, iki, bir. Tamam, burada anca şey yaparım ölürüm. Direkt hatta base'e gireyim. Daha kısa ölürüm. Hepsi kötü.
Okay.
Tamamdır. Şimdi full item misin sen de?
Hayır ben seni.
O zaman gideyim minyon keseyim. Sen de git minyon kes.
Ben seni keseceğim direkt. Savaşta savaş.
Savaşa savaş mı?
Evet.
Hı. İlayda ile savaşa savaş, fight'a fight. Yani ben seni bu kadar minyon içinde de alırım biliyor musun?
Falan falan.
Algoritmalar bana dönmedi sürece sıkıntı yok. Ama benim kulem gidiyor İlayda.
Böyle.
İlayda kulem gidiyor.
Gamze maçı kaybediyoruz.
İttir beni hepsini.
Ve inhi almadım mı ben?
Aldım ben seni yine göndereyim.
Benim inhi gelecek hatta. Dur şuraya iteyim de. İleride oradan buradan çık beni öldürme. Kule gider. Yapma. Ha, bak nereden tanıyorum ikizimi. Nereden tanıyorum ben seni var ya.
Beynin devreye giriyormuş.
Senin inhi ne zaman giriyor? Şu inhiler devreye girse de bir rahatlasak.
Şimdi giriyor.
Full item alıyor musun parayla?
Hayır, Gamze ne bu tabii biraz. Ben de birden patlıyor ya, sana o hasar veriyor. Çok güzel bir çarsın.
Tamam mı? Can alalım.
Boşlukta dans hiç bizim savaşmamızda.
Gel.
Orada senin milyonların var Gamze. O yüzden benim yüküm dağılıyor maalesef.
Tamam iyi. Aa, geliyor. İşte ihniler devreye girse. Aslında ben ayakkabı sattıktan sonra başka bir item daha çıkabiliyorum.
Gel savaşalım şu köşede eşit bir yerde. Gel. Gel.
İyi de oradan bana döner ki milyonların.
Gamze seninkiler de bana dönecek.
Git.
Kendi milyonları da.
Git.
Başlayalım.
İyi tamam. Bir, iki, üç. He he at at W at. Ya hayır ileride o görünmezlik var ya, o görünmezlik bitirdi mahvetti öyle.
E Gamze ikimizde de aynı yetenek var.
Tamam şimdik. Full artı full item olacağız. Bu itemi aldıktan sonra. Bununla güçleniyor mu? Güçleniyor tamam. Şimdi arkadaşlar ben de hem A D hem A P karışık çıktım. Sadece bir tane majör ekledim. O zaman hem A D hem A P karışık oluyorsunuz. Hemen W ile E'yi de güçlendirelim. Tamamdır. Geliyor musun İlah Hanım?
Gamze ne gelmesi ya?
Git öl. Bekliyorum seni hadi.
Öleceğim zaten.
Ne?
Para biriktiriyorum şu an. Paraya ihtiyacım var. Eşya satıp eşya alıyorum.
Peki İlayda o zaman.
Bir de hala büyük milyonları geldiği için.
Bitti ki. Senin ihni de devreye girmiş.
Ben daha yeni gelmiyor. Gamze güzel öyle.
Görmedim bile yani bak.
Çok iyisin Gamze. Bak dedim sana Gamze.
<laughs> Ee, İlayda. Ben?
Devam.
Hadi bekliyorum gel. Full artı fullüm. Ayakkabıyı sattık. Normalde ben arkadaşlar aramda hiçbir şekilde ayakkabı kullanmıyorum. Ama normal Sihirdar Vadisi'nde, Vadisi'ndeki build'i yaptığım için şu anda ayakkabıyı sanki hani şey yapmışım da oyunda ilerlemişim. Full artı fullüm ve param da var. O yüzden ayakkabıyı sattık. Şimdi hemen hızlıca son bir fight atalım. Sonra bakalım çıkalım bakalım hangimizin build'i daha çok hasar vermiş ona bakalım.
Eşit miyiz? sekiz on.
Eşitiz İlayda'm şu anda.
Hmm, bir dakika. No.
Yani benim gidip bir kere ölmem lazım ama gerek yok. Hemen hemen aynı zaten.
Yok gerek.
Yani bunun bir hasar farklılığını zannetmiyorum.
Geliyor musun?
Ortadaki şeyde bekliyorum.
Çok fazla canım var. Çok fazla.
Bırak. Ya da pushla. Bekliyorum ortadaki şeyde.
Yok gerek yok. Şu çalıya gir de çalı.
Ortadaki çalıdayım.
Bir git kanka.
S'e bastım.
Hangisindesin?
Ortadaki çalıdayım. Ortadaki.
Ya Allah Allah.
Düz atak deneyelim hemen.
Bir dakika Gamze bekle.
Bir. Ee, tamam kayboldum. Gel düz atak deneyeceğiz. Çalıya gir.
Benim canım az ama.
Ne oldu? Vur bir tane İlayda. Bir tane düz atak. Tamam.
Tamam. Bekle bekle bekle.
Bir.
Ya.
Kanka git kaybol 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 kaybol.
Gamze mi?
Gel. Sadece düz atak deniyoruz. Bir, iki, üç. Düz atak. Düz atak da aldım. Hemen gideyim öleyim.
E, tabii ki de alacaksın Gamze. Deli misin sen? Oyun bitecek.
Oyun biterse ölürüz. <laughs> Bari bir komboyu yapsaydık. Dur ben ölürsem belki seni minyonlar tutar.
Gamze aslında evet doğru söylüyorsun.
Evet ben ölürsem seni minyonlar tutar.
Evet. İnşallah Gamze direkt kuleye gir.
Oraya gireceğim zaten. İnhiye giriyorum. Tamam.
Benim acilen bitirmem lazım.
Ortaya kadar ittir. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve video...
Belki tutarım, bekle bak.
<laughs> Aa tuttu. Vallahi tuttu. <laughs> Vallahi tuttu hocam. Ama geliyor, arkadan da geliyor. Orayı ittirmen lazım.
Gamze ben
Tutamıyor musun? İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim.
hala can çekişiyorum.
Bir sonraki League of Legends videosuna kadar kendinize dikkat edin.
Hasarı göstermem lazım.
Hoşçakalın. Şimdi hemen hasar tablosuna da bakalım. yirmi dokuz K hasar vurmuşum. İlayda da yirmi sekiz K hasar vurmuş arkadaşlar.
O son ölüş işte.
Şimdi e, ürün, ürünlere bakamıyor muyuz?
Son ölüşte ben sana vursaydım.
Evet.
Gördün mü?
E, otuz beş K tanklamışsın. otuz dört K tanklamışım. Tabii bunun bariyer de var bunun içerisinde büyük ihtimalle.
Yok.
Altında hemen hemen aynıyız.
O son vuruş Gamze ve sen beni bir kere fazla öldürmene rağmen ölmüş.
Minyonda da işte yani ikisi de aynı. Hasar olarak aynı.
Yok bence kaisa.
Değil İlayda. yirmi sekiz K yirmi dokuz K bir tane K'yı.
İzleyiciye soralım, yorum yapsınlar.
Tamam. Yorumlarda arkadaşlar hangisinin daha güçlü olduğunu belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.